Evet sevgili takipçiler, hoş geldiniz. Dün ve bugünkü gelişmeleri sizlere aktaracağım. Kripto videosu yarın gelecek. Yarın bir kripto içeriğini sizlerle paylaşmış olacağım. Zaten o piyasada şu anlık bir durgunluk var. Yeni bir gelişme yok. Dün ne oldu? Dün saat 10'da yani 22.00'da FED faiz kararı geldi ve %4,50'de sabit bırakıldı. Bu konuya şimdi birazdan geleceğiz. Bugün ise Avrupa Merkez Bankası 25 baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. Ve faizi %2,90'a çekti 3,15'ten. Bu tarafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimleri devam edecek. Çünkü Avrupa ekonomisi şu anda bir kriz içerisinde. Burada para bolluğu tarafına biraz daha yaklaşmaları lazım. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi. Amerika'da özellikle önemli bir veri. 207 bin geldi. 224 bin bekleniyordu. Bu da tabii ki Fed'in faiz indirimi ihtimalini düşürdü ve Mart ayındaki Fed faiz indirimi ihtimali %20 seviyesine geldi. Sabit bırakılma ihtimali %80'lere geldi. Zaten hangisiydi? Bank of America faiz indirim döngüsünün bittiğini söylemişti. Ve birçok kuruluşta işte JP Morgan'lar, Morgan Stanley, o tayfa biliyorsunuz, Fitch, Mitch. Bunlar da baktığımız zaman çok faiz indirimi olmaz ama bir iki tane olabilir gibi böyle bir konuşmaları vardı. Amerika'da faiz indirimi olmadığı zaman ne oluyor? Dünyada para bollaşmıyor. Para bollaşmadığı zaman da piyasalar yükselmiyor. Neler oldu bitti hızlıca ele alalım. Bir kere BETAM Türkiye'nin son çeyreğinde yıllık bazda baktığımız zaman %0.6'lık bir daralma işaret ediyor ki bu kadar yüksek faizin olduğu bir noktada normaldir. HSBC'nin yayınladığı rapora göre şirketlerin 2024'ün son çeyreğinde finansal sonuçlarının düşüşler bekliyor. Bu gayet doğal yine yüksek faiz döneminde ama Citigroup Türk bankacılık sektörü için olumlu konuştu. Akbank, Garanti Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi'nin hedef fiyatlarını yukarı yönlü revize etti. Zaten kamu bankaları hariç diğer bankalar beğeniliyor şu anda. Ki yürüyen de onlar zaten sadece Bist 30 tarafı. Donald Trump bu DeepSeek muhabbetiyle ilgili, yani Çin'de çıkan yapay zeka muhabbetiyle ilgili ABD endüstrisi için bir uyandırma çağrısı olduğunu belirtti. Yani ayağınızı denk alın abi, biz de bir şeyler yapmamız lazım, bu adamlar da boş değil gibi bir mesajdı. Almanya ekonomisinin zaten sıkıntılı olduğunu biliyorduk ama Almanya Sanayi Odası ülke ekonomisinin derin bir kriz içerisinde olduğunu ve 2025 yılında %0.1 oranında daralma yaşanacağını öngördü. JP Morgan Türk hisselerinde tavsiyesini nötrden ağırlığını arttıra getirdi. Evet, Borsa İstanbul biraz gecikmeli de olsa, geriden gelerek de olsa 2025 yılını iyi geçirecek. 2026 yılını da iyi geçirecek. Özellikle 2025 yılının muhtemelen ikinci yarısından sonra ve 2026 yılının tamamında. Zaten 2027'de seçim geliyor. Ha, seçim biraz daha erken gelirse bu borsa biraz daha erken yükselir. Çünkü böylesine sıkı para politikasının olduğu ve paranın sıkı tutulduğu bir dönemde seçime gidilmez. Yani iktidar kaybetmek istemiyorsa gidilmez. Böyle bir durumda 2027'de seçim olduğunu düşünürsek hepten böyle bir el bollaştırma olacaktır.
Erkene çekilirse erken olacaktır. Orası da ayrı konu. Onun haricinde ABD yönetimi bu DeepSeek muhabbetiyle beraber Nvidia'nın çip satışını Çin'e karşı özellikle H20 çiplerinde bir sınırlamaya gitmeye hazırlanıyor. Kur koruma mevduat 26 milyar TL daha düştü geçtiğimiz hafta. 1 trilyon 1,02 trilyona kadar geriledi. Ve Bakan Şimşek dedi ki KKM'yi biz de bitireceğiz 2025'te. Biter hakikaten de bu gidişle. Yurt dışında yerleşik yatırımcılar geçen hafta 345 milyon dolarlık hisse alımı yaptı. Ve uzun süre sonra en ciddi hisse alımlarını yaptılar. Şurada da görüyorsunuz. Daha önce 319 milyon dolarlık olmuştu. Onun haricinde Mart ayında, geçtiğimiz senenin Mart ayından, 2024 yılının Mart ayından bu yana gelen en ciddi alımlardan biriydi. Özellikle bundan önceki son 5 haftanın 4'ü satıcılıydı. Hatta bazı haftalar 212 milyon dolarları bulmuştu. Tahvil tarafında yine alımlar var 383 milyon dolarlık ve son 3 haftada 2 milyar dolarlık tahvil alımı yapıldı. Neden? Türkiye'de faizler giderek düşürüldüğü için tahvil faizleri de aşağıya geleceği için tahvil fiyatları yukarı doğru gidecek. Faizi düşerse fiyatı yükselir. Faizi yükselirse fiyatı düşer tahvil ve bonoların. Çünkü iskontolu olarak ihraç ediliyor. Burada yanlış anlaşılma var. Bunu birkaç kere söyleyeceğim. Mesela 100 liralık bir kupon üzerinden ihraç edilen varlık 85 liradan satılırsa alan kişi 85 ile 100 liranın arasındaki o arbitrajdan parasını kazanıyor. Farktan kazanıyor. Yani 100 liralık bir malı 85 liraya alıyor. 100 liraya tekrar kuponu aldığı kişiye geri satarak o aradaki 15 lirayı kazanıyor gibi düşünün. Bu tamamen örnek bir matematiksel. Yani faiz arttığı zaman fiyatının düşmesi lazım ki o aradaki makas açılsın ve kişi buradaki faiz veya hassasiyetiniz varsa oradaki kardan para kazanabilsin diye. Şimdi halka arzlarla ilgili bir uyarı yapmak istiyorum. Özellikle Mopaş Marketçiliğin halka arzını takip ediyorum. Bir süredir halka arzları yakın takip etmiyordum. Dün açıldı, tavan oldu. 9 milyon lot emir vardı. Bugün yine açıldı. Yine güzel gidecek gibi oldu. Ama önce bozdu, daha sonra eksi 8'lere geldi. Yani açıldığı seviyelere yaklaşmış oldu ve belki de daha da aşağısına gelecek. Bununla beraber bir haber var Sözcü Gazetesi'nde ve birçok yerde var bu arada. Sözcü Gazetesi olduğu için hani muhalif vesaire tarafından bakmanıza gerek yok. Türkiye'de dev gıda şirketi Konkordato ilan etti. Halka arz için SPK'ya başvurmuştu diye bir haber. Ekim ayında Sermaye Piyasaları Kurulu'na halka arz başvurusunda bulunan Pakun Üretim Gıda ve Ticaret Anonim Şirketi şaşırtan bir adım attı. Fortune 500 listesinde Türkiye'nin en büyük 500 şirketinin arasında yer alan firma Konkordato talebinde bulundu. Şimdi bu anormal bir durum değil. Tabii ki de şirketi yönetenler şirketin işte sürdürülebilir olması için elinden geleni yapacaklar. Halka arz da şirketlere faizsiz ve kolay bir para olarak karşılarına çıkıyor. Ayrıca reklam olarak da karşılarına çıkıyor. 2022'de, 23'te, 21'de bunun ekmeğini çok güzel yiyen şirketler oldu. Yani emin olun 21, 22 ve 23'te halka arz olan şirketlerin bence yöneticileri şirketlerini gerçekten iyi yönetiyorlar ve konjonktüre, bak yine konjonktür dedim. Bir de ne vardı? Konjonktür, jeopolitik falan böyle güzel kelimeleri kullanmış. Spesifik bunları kullanacağız tabii ki.
Bunlar bence durumu iyi analiz edebilen şirket yöneticileri. Halka arz ettiği zaman bir bedelli sermaye arttırımı gibi yeni pay ihraç ediyorsun veya mevcut ortaklardan da pay satışı yapıyorsun. Ve genelde nasıl oluyorsa anlamıyorum ama fiyat tespitlerinde bazen çok anormal şeyler olabiliyor. İsim vermeyeceğim ama Borsa İstanbul'da özellikle birkaç tane benim böyle fiyat tespiti yapılırken hakikaten yani oha yok artık böyle de bir fiyat tespiti olmaz, bu fiyatı nasıl onayladınız dediğim şirketler olmuştu. Yani burada Pakun'a falan kızılacak bir durum yok ama şöyle bir durum var. Kanunlar çerçevesinde halka arz olacak şirketlerin belli standartlara sahip olması gerekiyor. İşte karlılıklarının, bilançosunun, büyüklüğünün belli bir seviyede, belli bir standart içerisinde olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Yani bir şeyin sebebini muhakkak sorgulamanızda fayda var. Yani halka arz şöyle bir muhabbet vardı 21, 22, 23'te. Halka arzlar yükselir. Tamam ama neden kardeşim? Çünkü sen aldığın için, o aldığı için, o aldığı için, o aldığı için bu denge bir bozulduğu zaman da hepinizin üstüne yıkılacaktı ve maalesef yıkıldı. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Bist 30 endeksine bakalım. Bugün güzeldi. Yani şurada bir tane direncimiz var bizim 11.290. Burayı kıramıyoruz ama asıl önemli olan nokta burası. Bist 30'a bakıyorum çünkü aslında piyasayı yönlendiren Bist 30. BIST 100'e baktığımız zaman Bist 100 tarafında da 10.286 bu noktaya yaklaşabilmiş değiliz. 10.159'u geçemiyoruz. BIST 100'de 10.159 ardından 10.286 geçildiğinde, BIST 30'da ise baktığımızda 11.290 seviyesi geçildiğinde Borsa İstanbul'da yükseliş hızlanacaktır. Ama her geldiğimizde buraya direnç görüyoruz. Bugün saat 5 sularına doğru 0,50 civarında dolaşırken Bist 100 ve 30 trend endeksleri şu anda 0,09 ve 0,15 civarında yer alıyor. Yani bir satış geldi yine. Bu seviyelerin kırılması ve yukarıya doğru geçilmesi gerekiyor. Isı haritasına baktığımızda dalgalı, parçalı bulutlu bir ısı haritası görüyoruz. Koç Holding'in Enka'nın yükseldiğini, Forto'nun yükseldiğini, Garanti'nin düştüğünü görüyoruz ama biraz şahsına münhasır bir gündü bugün şirketler için. Bununla beraber gümüş altına doğru gidiyor, hamle yaptı. Altının bir anda yukarı doğru sıçramasıyla beraber, risklerin artmasıyla beraber, özellikle VIX korku endeksinin yükselmesiyle beraber ne oldu? Altın yukarı doğru fırladı ve tarihi zirve seviyelerine geldi. Tarihi zirve seviyesinde şu an tam olarak ve zorluyor bugün yine. %1,04'lük bir yükseliş var. Buranın kırılımı daha ciddi yükselişlere sebep olabilir. Gümüş geride kaldı. Ben size söyleyeyim bunu. Gümüşün tarihi zirvesiyle arasında hala ciddi bir fark var. Altın yükselirse o da yükselecektir. Ayrıca gümüşün sanayi talebi de var. Altın ne kadar riskten besleniyorsa gümüş de o kadar sanayiden besleniyor. %10'luk bence kısa vadede gümüş tarafında fırsat olabilir. Geri çekilmeler olur kardeşim yani. Bugün söyledik diye yarın geri çekilmeyecek diye bir kaide yok. Amerikan 10 yıllıklarına baktığımız zaman da aslında her ne kadar faiz sabit tutulsa da ve faiz indirimine ilişkin bazı şüpheler olsa da 10 yıllık tahvil faizlerinin 4,50 seviyelerinde bulunduğunu, herhangi bir yükseliş sergilemediğini, hatta düşüş eğiliminde olduğunu ama ufak ufak bir düşüş eğilimi. Yani genele baktığımız zaman eskisine göre yüksek seviyelerinde mi? Evet, yüksek seviyelerinde yer aldığını görüyoruz. Burada bir omuz baş omuz formasyonu var da yani bu tahvil faizleri de kaldırıp teknik analizde değişen dönüşen şeyler değil, daha çok Konjonktürel gelişmelerden etkilenir. Bunun haricinde Fintables'a emeklilik fonlarındaki verilere de bakma özelliği gelmiş. Kaçırır mıyım? Kaçırmam abi. Hemen yakalarım. Fintables'ın özelliklerini kullanmaya devam. Bu arada bunu söylüyorum ama bu reklam değil. Gerçekten reklam değil. Ha, bu program benim elim kolum gibi. Yani her şeye, birçok şeye daha doğrusu buradan bakıyorum. Birçok veriyi buradan sağlıyorum. İlk yapmaya başladıkları andan itibaren çok güzel geliştirdiler. Ben de bir girişimciyim. Onlar da girişimciydiler. Bence artık kurumsallaştılar ve büyük bir şirket oldular. Birçok veriyi buradan alırken adlarını da tabii ki de anacağım. Ama bu bir reklam ve işbirliği değil. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi emeklilik fonları tarafına geldiğimizde özellikle emeklilik fonlarında benim dikkatimi çeken şey şu. Genelde Türk halkı bireysel emeklilik sistemini yapar ve öylece bırakır. Ama bu en büyük hatadır. Bireysel emeklilik sistemi hem bir nimettir hem de bir tehlikedir. Çok büyük tehlikedir. Neden? Siz bireysel emeklilik sisteminizi düzgün koordine etmezseniz, düzgün ayarlamazsanız o para eritme makinesine döner. Ve işin sonunda, ki ben böyle insanlar biliyorum, işin sonunda dönüp baktığınızda 10 sene 15 sene sonra ulan bunun için mi bu kadar para yatırıldı ödendi dersiniz. Çünkü o fonların doğru değerlendirilmesi lazım. Siz yönetirseniz yönetebilirsiniz ama bir de işte böyle fon koçu, mon koçu gibi tarzı şeyler var. Bunlar nedir? Sizin yerinize yönetiyorlar vesaire paranızı ve buradaki paranın biraz daha akıllı bir para olduğunu düşünüyorum ben emeklilik fonlarındaki paranın, en azından diğer fonlara göre. Yani bir tık daha. Ve burada baktığımız zaman bir de daha uzun vadeli düşünülen fonlar bunlar. Emeklilik fonları. Daha uzun vadeli fonlar. Peki buradaki fonlarda para girişi son bir yılı açtım. Geçtiğimiz senenin 1 Ocağı'yla şu anki 30 Ocak arası, yani 2024 1 Ocak'la 2025 30 Ocak arasındaki döneme baktım. Özellikle altın katılım fonu, hisse senedi fonu, altın katılım, hisse senedi, hisse senedi, borçlanma araçları, hisse senedi, borçlanma araçları diye gidiyor. En çok para girişi altın katılım ve hisse senedi fonlarında. En çok para çıkışı karma fonlar ve dış borçlanma araçları. Neden dış borçlanma araçları? Çünkü özellikle TL'nin güçlü kalması bu dönemde ve doların, euronun veya işte şey diyelim hani döviz kurunun baskılanması sebebiyle dış borçlanma araçları fonlarının getirileri kötü kalmış durumda. O yüzden burada da karma fonlar, endeks fonları ve dış borçlanma fonlarının olduğunu görüyoruz buradaki satışlardan. Daha çok hisse senedine ve altın katılım fonlarına giriş var ki zaten uzun vadede de altın en net koruyucu varlıklardan bir tanesidir. Hisse senedi de en net kazandıracak varlıklardan bir tanesidir. Bugün de bunun bilgisini sizlere vermiş olalım. Şimdi yeni iş ilişkilerine baktığımız zaman Altınay Savunma'nın yeni bir müşteriyle, normalde bunu Fintables üzerinden direkt rakamsal olarak geçiyordum ama iş anlaşmalarının içeriği de önemli olabiliyor bazen. Altınay Savunma yeni bir müşteriyle kritik üretim sistemlerinin tedarikine yönelik olarak 2.6 milyon euro tutarında bir KDV sözleşme imzaladı. CV Enerji yurt içinde yerleşik bir müşteriyle güneş enerjisi paneli satışı konusunda KDV hariç 7.5 milyon dolar tutarında bir sözleşme imzaladı. Gülermak şirket Ankara NATO yolu dikim evi Hattı metrosu yapım işi ihalesi kapsamında verdiği 14 milyar lira tutarındaki teklifle birinci sırada yer aldı. Kesinleşen ihale sonuç bildirimi şirkete tebliğ edildi. Forte, Havelsan'dan Milli Savunma Bakanlığı Bilgi Sistemi Modernizasyonu Projesi TSK ağı yük dengeleyici işi kapsamında 652 bin dolarlık bir iş siparişi aldı. Aselsan Orta Doğu ve Afrika bölgesinde faaliyet gösteren bir müşteriyle hava elektrooptik faydalı yüklerinin satışına ilişkin toplam tutarı 78 milyon dolar olan ihracat sözleşmesi imzalandı. Kontrolmatik ise Irak Elektrik Bakanlığı tarafından toplam 34.9 milyon dolar tutarında 132/33 kV kilowatt mı oluyor? Kilovolt mu? Watt mı artık her neyse. Mobil trafo merkezi temini siparişi aldı. Proje Irak elektrik altyapısına 1 gigawat'a yakın kapasite genişlemesi sağlayacak bilgisi var. Bir de gelişmelere bakalım. Garanti Bankası 2025 yılında ortalama öz kaynak karlılığının %30-32 bandında gerçekleşmesini öngörüyor. Kalekim Muğla'da bulunan ve şirketin halen kiracısı olduğu 2020 metrekare kapalı alan ve 5652 metrekare açık alana sahip fabrika ile demirbaşları 115.5 milyon TL bedelle satın almış. Ford Otomotiv %900 oranında bedelsiz sermaye arttırımı için Sermaye Piyasası Kurulu'na izin başvurusu yapıyor. Reeder elektrikli araç projesi kapsamında ki tepkiler var, bunu da görüyorum. Nerede araç, hani ne oldu falan filan diye. Ha bir de bu araca 504 adet araç siparişi vermişler. Yani yanlış anlamasınlar. Buradan Reeder'ı da eleştirmek için falan söylemiyorum da abi yani kötü bir araç ya. Rezil bir araç abi yani. Tamam hani ilk adım olarak güzel falan ama yani özelliklerine falan baktım abi. Yani bisiklet sürerim, bunu sürmem açık söyleyeyim. Neyse hasbelkader 504 tane sipariş verilmiş. Hala bak profesyonelleşmeye çalışıyorum ama hala profesyonel değilim tam olarak. 28 Ocak'ta gerçekleştirilmiş ilk aracın teslimi lansman fiyatı üzerinden 504 adet gelmiş. Tescil işlemleri, gerekli sistem kayıtları tamamlandı vesaire demişler. Yani milletin biraz endişelerini gidermişler diyelim. Elit Natural'de Ankara'daki fabrikada kurulumu tamamlanan Air Dry ve Freeze Dry kurutma hatlarında deneme üretimlerini gerçekleştirmiş. Farklı tercihlere göre hazırlanan numune atıştırmalıklar değerlendirmeleri amacıyla müşterilerin beğenisine sunulmuş diyorum. Ve sizleri bu ekrana alarak videonun içerisinde ıvır zıvır muhabbetler katmamak için videonun sonunda dediğim ve bunu yaptığım için de hep az beğeni aldım. Çünkü neden? Videonun sonunda herkes gelmiyor. Şu videoyu beğenin kardeşim. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Yorum yapın. Katılmayı ihmal etmeyin. Katılda güzel ayrıcalıklar var. Bu ara güzel talep de var sizlerden. Teşekkür ediyorum. Sizler de aramıza katılım sağlayabilirsiniz. En azından deneyimleyebilirsiniz. Sonsuza kadar kalmak zorunda değilsiniz. Gelin bir ay beğenmiyorsunuz içerikleri. Onlarca videoyu, eğitim videolarını, birebir iletişim imkanını, yaptığım hisse analizlerini, haftalık güncellemeleri, canlı yayınları, mentaliteyi, yatırım stratejilerini, portföy yönetimiyle alakalı bazı trikleri, tüyoları, bilgileri almak istiyorsanız gelirsiniz. İstemiyorsanız keyfiniz bilir. Neyse fazla da uzatmadan, cıvıtmadan bu akşam maç yapacak tüm Türk takımlarını Kutlarım diyecektim lan. Hepsi kazanacak galiba. Şimdiden başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla. İyi akşamlar. Hoşçakalın.